Herkese merhabalar. Gençlik Spor Bakanlığı'nın Evde Kal, Sporda Kal projesiyle ve Manisa İl Temsilcisi Halk Oyunları'nın antrenörleriniz eve geliyor kapsamında bugün sizlerle Manisa Yöresi Eski Harmandalı Zeybeğini işleyeceğiz. Eski Harmandalı Manisa ve İzmir yöresinde oynanan güzel bir oyundur. Oyun adımlarına geçiyoruz. Birinci adım 1 ve 2 ve 3 ve. Üçlemesi bu şekilde. 1 ve 2 ve 3 ve. Oyunun devamı. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Müzikle yapalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Eski Harmandalı Zeybe'nin ikinci adımındayız. İkinci adımının üçlemesi dönüşlü bir hareket. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve. Bu birinci adımında, ikinci adımınkı dönüşlü. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve.
1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Müzikle yapalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Şimdi birinci ve ikinci adımı arka arkaya tekrarlayalım. Eski Harmandalı Zeybeği'nin üçüncü adımı atik hareketi. Üçlemesi birinci hareketle aynı. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Müzikle yapalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve.
Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü adımı arka arkaya yapıyoruz. Eski Harmandalı Zeybeği'nin dördüncü adımına geldik. Dördüncü adım, üçüncü adımla aynı, sadece kol çevirmesi var. Kol çevirme yaparken başım da kolumu takip edecek. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve bir kez daha yapalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve müzik de yapalım. Çok güzel. Şimdi ilk 4 hareketi hepsini tekrarlıyoruz.
Harmandalı Zeybeği'nin son adımı final hareketindeyiz. Üçlemesi ikinci adımda olduğu gibi dönüşlü bir üçleme. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Müzikle yapalım son hareketi. Eski Harmandalı Zeybeği'nin bütün adımlarını bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi oyunun hepsini tekrarlıyoruz.
Son bir kez tekrar yapıyoruz. Hazır mıyız? Eski Harmandalı Zeybeği'nin bütün adımlarını tekrarladık ve oyunu baştan sona oynadık. Evde kalın, sporla kalın, sanatla kalın. Hoşça kalın.